İsra ve Miraç mucizesi nasıl Efendimiz'e bir moral verme, bir teselli ise oradan da bütün Müslümanlara bu mübarek gecede ey ümmeti Muhammed, nasıl ki peygamberiniz sıkıntı çekti, işkence gördü, Müslümanlar büyük işkenceler gördüler. Alemlerin Rabbi olan Allah onları nasıl teselli etti, peygamberini nasıl teselli etti, onu nasıl motive etti, arkasında alemlerin Rabbi olan Allah'ın olduğunu nasıl gösterdi, onu Kudüs'e, oradan alemlere, oradan yedi kat semaya, Sidre-i Münteha'ya, ötesine Rabbimiz Celle Celaluhu'yla konuştuğu o yüce makamlara eriştirdi, götürdü, sırlara vakıf kıldı. İşte ey ümmeti Muhammed, ne zaman derdiniz, sıkıntınız, probleminiz var ise hiçbir zaman ümitsizliğe düşmeyin. Alemlerin Rabbi olan Allah sizin arkanızdadır. Ümit var olun mesajı veriliyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Müslümanca yaşayan, Müslümanca vefat eden ve ahirette de mümince muamele gören kullarından eylesin.